Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda kripto para piyasasındaki altcoin'lere yatırım nasıl yapılır, nasıl takip edilir, nasıl önlemler alınır hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Öncelikle herhangi bir altcoin'e yatırım yapmadan önce yatırım yapmak istediğiniz altcoin'in projesini kontrol etmeniz lazım. Ekibini ve ekibinin çalışmalarını kontrol etmeniz lazım. Buna göre kendinize bir strateji belirleyerek altcoin'e yatırım yapabilirsiniz. Nedir bu altcoin'ler? Bitcoin'in altındaki para birimleri, token ve coin'lerdir bunlar. Bunlara yatırım yapmak için daha önce videolarımıza bunu göstermiştik zaten. Paribu ve BTC Türk gibi Türk borsalarını kullanarak altcoin'lere yatırım yapabilirsiniz. Ama size tavsiyem kısa vadede alt sat yapıyorsanız Türk borsalarını tercih etmemenizdir. Bunun sebebi de Türk borsalarının komisyon oranlarının yüksek olduğudur. Bu nedenle global bir borsa seçerseniz daha az komisyon ödemiş olursunuz. Aynı zamanda global borsalarda daha fazla coin, tokenleri bulup bunları yatırım yapabilirsiniz. Videomuzun konusuna dönecek olursak altcoin'lere nasıl yatırım yapılır? Biraz da bunlardan bahsedelim. Şimdi burada görmüş olduğunuz gibi en çok kazandıranlar sekmesini görüyoruz. Dogecoin %157'lik bir artışla bugünün en çok kazandıran coin olmuştur. Şimdi bizim burada yapmamız gereken yükseliş öncesi haberleri, teknik analizleri ve grafikleri nerede bulabiliriz? Buna göre kendimize nasıl bir strateji uygulayabiliriz? Bunları anlatmaya çalışacağım. Öncelikle buraya X bir coin yazalım mesela. Atıyorum EOS. EOS'un USDT paritesine girelim. Şimdi görmüş olduğunuz gibi EOS'un şu anki mevcut fiyatı 2.68 dolar. Şimdi ben buna yatırım yapmak istiyorum. Bu arada bu coin'i ben örnek olarak veriyorum. Ben bu coin'e yatırım yapmak istiyorum ama bunun hakkında herhangi bir bilgim yok. Ben bunun proje sayfasına, web sitesine, ekibine nasıl ulaşacağım? Veya proje sayfasına, ekibine ulaşmadan önce bunun hakkında teknik analiz, grafik var mı? Bunlara bakıp kendime bir strateji belirleyeceğim. Buna göre yatırımımı yapacağım. Bunu yapmak için Twitter'ı kullanabilirsiniz. Twitter'ın arama kısmına gelip Dolar işareti EOS. Bu etiket hakkında paylaşılanlara bir göz atalım. Burada görmüş olduğunuz gibi EOS'un teknik grafiğini paylaşan birçok arkadaş bulunmakta. Bunlara tek tek bakarak siz de kendiniz bir fikir edinmiş olursunuz. Örnek vermek gerekirse bu arkadaşımız EOS'un uzun vadede 7.55 dolara geleceğini teknik grafikle anlatmış. Bu hedef tabii ki olacak diye bir şey yok. Sadece teknik grafiğini anlatmış ve paylaşmış. Bunun gibi birçok teknik grafiği burada görebilirsiniz. Özetlemek gerekirse burada yaptığımız işlem yatırım yapmak istediğimiz coin'in yatırım yapmadan önce teknik grafiklerine bakmak ve bunun hakkındaki haberlere bakmak, yatırımcı kişilerin düşüncelerine bakmak ve buna göre yatırımımızı yapmak olacaktır. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Verdiğim coin örnek bir coin'dir. Bu anlattıklarıma göre yatırım yapmadan önce coin'in veya token'in teknik grafiklerine bakmak, fikir alışverişi yapmak ve buna göre yatırımımızı doğru bir şekilde yapmak olacaktır. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.